Evet, Aslan Tarot'tan herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım ki iyisinizdir. Bugün aklımızdaki kişilerle ilgili pişmanlığı dile getirip hatasını telafi edebilecek mi diye sorgulamak istiyorum. Bu arada bayramın ikinci günü yeni gelen abonelerimin de bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. Arkadaşlar, eminim ki birçok ziyarette bulundunuz. Bu ziyaretler içerisinde çok sevdiklerimiz de vardır. Yani sadece normal iletişimde olduklarımız da vardır. Ama dedim ya, kiminle nasıl bir iletişim kurarsanız kurun, bu sevgi bağıyla bağlantı içerisinde olan bir enerjiyi açığa çıkardığı için güzel bir durum. Aslında bayramlar, öyle değil mi? Hepimizin ihtiyacı olan o duyguyu bize hissettirmek için varlar. Evet, ben niyetimi zamansız zamana alacağım bugün. Evet, niyetimi aldım ve sorgulamama hemen başlamak istiyorum. Kolektifin aklındaki kişi pişmanlığını dile getirip hatalarını telafi edebilecek misin? Bu bir süreç meselesi ama ne zaman gelirse gelsin bu süreçte olacaklar mı? Bunu görmek istiyorum. Evet, hediye takasıyla başladık. Zamanının geldiğini de söylüyor bu konuda. Ve yapı taşlarını tek tek üst üste koyarak bu telafiyi yapacakmış. Çok açık söyledi bu sefer. Pişmanlığı dile getirecek mi? Tabii ki. Çünkü siz onun için bir hediyesiniz. Bunun farkında olduğunu söylemeye çalışıyor. Bu hediye noktasında da size bir hediye sunabilir geldiğinde. Sizin ona bir hediye olmanız karşılığında tabii ki bunu yapabilir. Diyor ki zamanı geldi aslında her şeyin. Bu zamanı artık kullanmak zorundayım. Çok fazla geçmişte esnek tavırlar sergiledi. Artık bu kadar esnek olmaktan çok biraz daha odaklanması ve adımları bir an önce yapması gerekiyor. Başlangıç sıfır. Yani diyor ki geçmişi unutalım. Geçmişi sorgulayalım belki ama belki sorgulamak bile istemiyor. O kadar yani. Ve ben bunu telafi etmek istiyorum. Nasıl telafi edecek biliyor musunuz? Size sahip olarak. Ve bu duyguyla artık o Sizi hani kollarının arasına alıp almak, korumak, kollamak ya da ilişkiyi sahiplenmek duygusu var ya. Bu erkek ya da kadın olsun fark etmez karşımızdaki. Böyle bir duyguyla gelecek. Yani yıkıntı var. Evet, bunu kabulleniyor. Bu yıkıntıyı, taşları artık üst üste koyarak tekrardan oluşturuyor. Bir yapı oluşturuyor burada. Ve aşk konusundaki esnekliğini görüyorsunuz. Bu kadar esnek olması süreci uzattı aslında, yavaşlattı. <clears throat> Çok özür dilerim. Bu yavaşlatmayı artık bırakıyor. Zaten sistem de ona diyor ki zamanı geldi. Bu noktada bir an önce bir başlangıca doğru adım atmalısın. Çünkü ortada çok fazla yara var. Üzüntü, keder var. Aklımız, yani sizin üzüntünüzün, kederinizin de farkında. Bu yüzden uyarıldığı bir süreçten geçtiğini söyleyebilirim. Siz bağımsız görünseniz dahi burada önemli olan bağımsız olmanız değil, size ilahi adaletle bir şekilde yaptıklarını telafi etmek adına adım atması, değil mi? Önemli olan bu. Bu konuda korkuları varmış şimdi ama bu korkularından uzaklaşıyor arkadaş. Gelecek enerjisi içerisinde, yani yarın da gelecektir biliyorsunuz, bugün de gelecektir. Bu gelecek enerjisi içerisinde bunları telafi edeceğini bize söyledi. Haydi bakalım devam edelim. Bir hediye vererek mesela. <clears throat> Bir özür dileyerek. Bunu dün yapanlar da olmuş mesela. Dün adım atanlar bile olmuş. 30 diyor çünkü. Kalp. İşte kalp bir hediye. İlahi adalet dedik. İlahi adalet de bize sundu zaten. Aranızda yaşanacak hala birçok şey var. Kaderinizde bitmiş bir ilişki görünmüyor. Hala kitabınız açık. Devam ediyor ilişkiniz. Kadersel süreciniz devam ediyormuş. Ve bu devam ettiği, bakın yelkenli yolculuk dedi. Bu yolculuk size adaleti getiriyor mu? Evet, adaleti getiriyor. Çünkü Bedes'i attı bize. Bedes ilahi adalet noktasında keskindir. Hem duygularıyla hem de bakın hem ruhsal anlamda diğer hem de geleneksel anlamda size sahiplenme duygusu, bu aşk duygusunu veriyor. Ve diyor ki ikilemi neymiş burada? Evet, ikilemi sizin onu kabul edip etmeyeceğiniz ikilem var. Yani bunları ben yapacağım, evet. Adım atacağım. Kesinlikle özür dileyeceğim. Pişmanlığımı dile getireceğim. Ama hadi kabul etmezse. Bakın ikilemi bu. Normal. Bu ikilemde olması da normal. Çünkü sizin kabul etmeme durumunuz da var. Bazılarımızda öyle bir durum var. Net bu adımı atarsa Ama sizlerin de <clears throat> aşk noktasında kabul edeceğinizi düşünüyorum. Bakın burada seçim olarak görünüyor sizin için. Sizin için bir seçimmiş gibi o öyle düşünüyor. O yüzden bunu seçmeyeceğinizi varsayarak bir ikinci ikilemi bu biraz bekliyor olabilir bu süreçte. Ve aşk, aşk, aşk o kadar yoğun ki hem de tutkular da artmış, kıskançlık da bastırmış. Yani duyguları da tutkuları da sahiplenmekle ilgili bir süreci de yani o geleneksel yapı içerisinde taşıyor mu? Taşıyor. Bu bayağı pişmanlığı dile getirecek anladığım kadarıyla. Getirmek yetmeyecek. Bununla ilgili mücadele edecek, telafi etmek isteyecek. Çünkü sizin kabul etmeme riskinizi de şu anda göz önüne alıyormuş. Devam edelim bakalım arkadaşlar. Havadis dediği ayrılık, uzaklaşma ve sırt dönme. Şimdi burada kıskançlık sebebiyle bir nasıl diyeyim ayrılık süreci yaşanmış olabilir geçmişte. Öncelikle burada size söylüyorum. Çok fazla kaybetme korkusunu yaşayarak kıskançlık yapmış. Böyle bir durum var. Evet, kendine güvenmemiş ve sizden bu kadar kıskanırken gitmiş. Yani tam ters bir politika uygulamış. Kendi de bilmiyor tabii ne yaptığını da bu anlamda. Şimdi irtibat kurmak istiyor. Bu ayrılığı tekrardan kavuşmaya dönüştürmek istiyor. Araya mesafe koyan belki sizsiniz. Sırtınızı dönen sizsiniz. Bakın birlikteyken ayrıldınız, gittiniz, mecburen gitmek zorunda kaldınız. Şimdi bu yüzden de diyor ki bir yardım alarak bir iletişim kurabilir miyim? Bir yardım almak. Çünkü daha önce ortamlarınız varmış. Ortak alanlarınız varmış. Ya da birlikte bir yerde çalıştınız. Bunu da söylemeye çalışıyor. Sizin karşı koyabileceğinizi, direneceğinizi söylüyor. Onun atacağı adımlara karşı. Bu yüzden biraz kıskançlık hala çalıştırıyor ama geçmişte çok yer almış bu kıskançlıktan, onu da söylemek istiyorum. Bir teklifi var size. İşte bu teklifle ilgili de korkusu var. Bu teklifi kabul etmeyeceğinizin ikilemi var. Eylem yaptığımda tekrar boşa düşebilirim dediği bir durum var. Sizin direneceğinizi düşünüyor ama boşa düşünüyor. İnsan hamle yapmadan hiçbir şeyi düşünmemeli. Hamle yap. Sen kendinle ilgilen. Başkasıyla değil. İnsan kendi eyleminden sorumludur. Karşıdakinin ne yapacağıyla ilgilenmez. Seviyorsan gideceksin, eylemini yapacaksın. Kabul etmiyorum. O zaman döneceksin hayatına. Bu kadar basit. Bu kadar isterken eylem yapmamak, sizi ne yapacağınızı düşünmesi yanlış tabii ki burada.
<clears throat> Bu genelde varsa eğer kolektifte belki aklımızdaki kişilerden izleyenler de vardır. Onlar da bunu alsınlar yani bu kendilerine. Herkes kendi eyleminden sorumlu bu dünyada. Evet, diyor ki telafi edecek mi? Şimdi kontrol altında tutuyor diyorum ya, şu an hala geçmişin enerjisi, güvensizlik duygusu var. Bu güvensizlik duygusu sizin ona olan güvensizliğinizin dışında onun kendine olan geçmişteki güvensizliği. Hani biraz önce dedim ya, kıskançlık yüzünden geçmişte baya baya bir güvensizlik yaratmış. Bu da yetmemiş, çıkmış gitmiş. <clears throat> Güven meselesi burada ön planda olacak. Yeniden başlamak, dengeye gelmek. Şu an kontrol altında tutuyor kendisini. Baskılıyor ama bu baskılamak da iyi bir şey değil. İçine dönmüş. Sizinle ilgili ne kadar bağımsız olduğunuzu düşünüyor. Öyle olacak tabii ki. Yani bağımsız olmak zorundasınız, güçlü olmak zorundasınız ki aynı şeyi bir daha yapmaması adına. Tekrar gelip tekrar gitmemesi adına. Bu gücü sizde hissetmesi lazım. İşte sistem de bunu size verdi, sağladı. Aklınızdaki kişiler de bu noktada çok özlemişler. Çok hasret gidiyorlar aslında size. Ve bir an önce bu adımı atmak, mücadele etmek adına sağlam, kararlı, köklü bir başlangıç yüzleşmesi yapıyorlar. Ve bu yüzleşmede geçmişi tamamen temizlemek, hataları telafi etmek ve pişmanlığı dile getirerek yeni bir başlangıç yaratmak sizinle. Niyetleri bu. Güzel aslında ama korkaklığı bir bıraksınlar artık. Kim ne geçmişte ne yaşadı, ne etti önemli değil. Geçmiş geçmişte kaldı. Bunun yüzleşmesi yapılır cesaretle ve önünüze bakılır. Güneş, fareler, tam böyle güneşin arkasında fareler geliyor ve balık geliyor. Şimdi kararlı, sağlam bir duruş sergilemesi gerekirken bir bakıyorsun anlaşmazlıklar düşeceği kafasına oluşuyor. Bir bakıyorsunuz korkuya ve tedirginlik kendi kendine baş gösteriyor. Yok, burada kendinden bir türlü emin olamıyor. Bir karar verme sürecinde ama karar verdiyse dahi bu karardan bir anda cayabiliyor çünkü korkuya düşüyor burada. İşte kara bulutlar bir şekilde dağılmalı. Evet ama bu şekilde olmaz ki. Konuşmadan olmaz. Görüşmeyi çok istiyor. Karşılıklı oturup konuşmayı, duygularını aktarmayı. Bunu bazıları yapmış da olabilir şimdi. Ve bir anda yaptıktan sonra belki sizden olumlu bir tepki alamadığı için böyle bir negatifliğe düşmüş de olabilir. Bazılarında bu var. Onu söyleyeyim. Ve seçim arifesi. Burası sizin seçim yapacağınız bir süreci doğru gösteriyor olabilir. O yüzden korkuyor.
Sanki siz seçim yapacaksınız da onu seçmeyecekmişsiniz gibi bir korkusunda var. Ayağa kalkıp mücadele edecek mi? Edecek. Çünkü özlem çok, hasret çok. Zaten ruh bağlantınız da fazla olduğu için burada kopamıyor. Korkular da olsa, başka bir şey de olsa, engeller de olsa kopamadığı bir süreçten geçtiğini bize anlatmaya çalışıyor. Ama bu ay döngülerinde, güneş tutulmasında, işte retroda hepsi bunların tamamen su yüzüne çıkmasını sağladı. Hem size olan duygularıyla yüzleşti, hem de yaptığı hatalarıyla yüzleşti. Şimdi de diyor ki aslında ben kararlıyım. Bu duruşu sergilemeyi çok istiyorum. Ama gel gör ki bakın bugün attığı mesele daha çok sizinle ilgili. Sizin ona karşı direneceğiniz, sizin onu seçmeyeceğiniz veya arkanızı dönüp tekrar gideceğiniz korkusu yerleşmiş. Yani kendi hayatındaki sorunlardan çok sizin durumunuz onda düşündürür. Evet. Diyor ki şu an acı çekiyorum. Bayağı da çektim. Kendime de öfkelendim. Kendime kızdım aslında. Derken bu kızgınlık işte karar almakla ilgili. Sağlam, kararlı durmakla ilgili bunlar. Yaptıklarıyla yüzleşmiş dedim ya. Ve aranızda bir güç kazanmış bu arkadaş. Yani bunları yaparken gücü de kazanmış, ruh eşi olarak sizi zaten çok fazla hissetmiş. Ruh eşi diyorum da tabii özel açılımlarda genelde ikiz alev çıkıyor. Bazılarında karmik eş çıkıyor. Öyle bir durum var. Şimdi sıfırdan başlamak, hep burada bunu vurgulamaya başladı. Sıfırdan başlamak istiyorum. Geçmişte ben bir fırsatı kaçırdım. Biraz ego yaptım, hırs yaptım. Görmezden geldim. Sistemin seni bana sunmasını ben görmezden geldim. Bu yüzden de şimdi tekrardan öyle bir hissiyatım var ki artık geçmişi unutmak, sıfırdan başlayabilmek. Bunlarla yüzleştim. Bir de bazılarına şöyle bir haber gelebilir size. Bazıları mahkemeye vermiş olabilir veya diyecektir ki tamam ben mahkemeye vermeye karar verdim. Eşi vardır, bunu söylüyorum demek istiyorum. Eşi vardır, eşiyle ayrılma noktasına gelmek konusunda hep tereddüt etmiştir. Ama artık bunun haberi size gelebilir. Ya da evet mahkemeye vereceğim haberi size gelebilir. Aradaki engel bu olabilir. Anlatabiliyor muyum? Onun evli olması engeli de olabilir. Bazılarımızda üçlü ilişki var çünkü. Ama bunu yapacakmış. Diyor ki daha önce fırsat kaçırdım, artık fırsat kaçırmak istemiyorum. Kadersel süreçte bunlar. İmparator gibi davranmak. Artık gerçekten bu güncelde bu sorunun varsa bu sorunu kesinlikle ele almak. Kaçmamak. Sorunlardan kaçmamak. Üstüne gitmek. Bunu yapacağını söyleyecektir. Bu mesajı size geleceğini söyledi. İkilemi hep işte Aynı ikilemlerden bahsediyoruz. Somut ikilemlerden bahsediyoruz. Ruhsal ikilemlerden değil. Sevgisinden yana ikilemde değil. Bu daha çok somut olarak hayatındaki sorunlar ya da sizinle ilgili endişeleri var. Sizin kabul etmemenizi. Bu yüzden ikilemlerden bahsetti bize ki bu engeller daha çok evliler için olabilir. Ya da bu engeller noktasında sizin engeliniz olabilir dedi. Yani sizin hayatınızda birilerinin olması olasılığı ya da sizin kabul etmeme olasılığınız. Bunu irdeliyor, inceliyor. Bakın ikiz alev, ikiz ruh kartları geliyor. Engel bu. Mücadeleniz ikiz alev olmak. Emin olun birçok yoğun stresleri, yoğun mücadeleleri, zorlukları, yaraları bu yüzden aldınız birçoğunuz. İkiz alev zorlu bir enerjidir arkadaşlar. Şimdi bu arkadaş araştırıyor, soruşturuyor, sizi takip ediyor. Öyle bir süreçten geçiyor ki karar vermiş. Yani köklenmek kararı, sağlam bir adım atma kararı. Tılsım olarak geliyor ama hani bu hayatta sizinle biraz yavaş hareket etse de, birazcık egosal davransa da buradaki egolardan bahsetmiyor bana. Burada daha sağlam adım atmaktan, kararlı adım atmaktan bahsediyor. Çok güzel. Çok tutkularda gelişmiş bir arkadaşım var size karşı. Onu da söyleyeyim. O zaman şu an enerjisi nasılmış? Bir onu görelim. Sonra Rumi'ni alacağım. Şu an, tam şimdi şu an size karşı hangi enerjide aklımızdaki kişi? Pişmanlığını dile getirecek mi dedik. Emin olun burada bunları söylemese dahi o kadar çok hissedeceksiniz ki. İlahi adalet vurgusu burada gerçekleşecek, öyle diyor. Ama söyleyenler de olacak. Evet, enerjisi çok fazla size yönelik. O kadar derinden hissediyor ki sizi, kalbi küt küt atıyor. Hem ruhsal anlamda hem kalbi, aklı, fikri, gözü sizin üstünüzde olduğunu söyleyebilirim. O kadar çok düşünüyor, irdeliyor. Zihinsel ve kalp ve görüyorsunuz ki ruhsal bir bağlantı. Aranızdaki bağlantı çok derin arkadaşlar. Bu birçoğunuzda var. Kesinlikle ruh bağlantısı. Hem mantık olarak hem duygu olarak sizde tamamen değer verdiği bir süreç. Duygular daha ön planda. Evet, düşünmüş, düşünmüş, düşünmüş. Zaten aklı yaratmış ama kalbi zaten istiyor. Bu yüzden enerji bugün çok güzel verdi. Haydi bakalım. Şimdi o zaman Rumi'mize diyelim ki bugün bayramın ikinci günü, yarın üçüncü günü. Bayram için alacağım ben. Bayramda bu adım gelecek mi? Bu pişmanlık adımı aklımızdaki kişiden gelecek mi? Bakalım.
Siz zaten burada gelmesi noktasında sert duruşunuz var. Soğuk, resmi, arkanızı dönmüş olabilirsiniz. Ama burada bir çaba var. Bu adımlar gelecek mi? Bu çabalar noktasında önceden yaptığı, aldığı kararlar ya da davranışlar hep yanlışmış. Bunu fark ediyor ki bu çabayla bunu düzeltmek isteyecekmiş. Ve diyor ki sizin benzeriniz yok. Bu aşkı hiçbir yerde bulamadı. Bu duyguyu hiç kimsede yaşayamadı. O yüzden oraları saldı ve size odaklandı. Sizi el üstünde tutmak için elinden geleni yapacak ki bu da bir yıkımın arkasında. Zaten yaşadıkları bir yıkım var. Ayrılık var, yoksulluk var, yalnızlık duygusu var. İşte bir yıkım da yaşayacak olabilirler, evliliklerine ayrılacak olabilirler, ayrılmış olabilirler. İşte bunların arkasından adımlar var. Çünkü siz onun için çok değerlisiniz. Aşk var, aşkı seçip bu kutlamayı yapmak istiyor. Diyor ki Allah yüce, en yüce kadehinden tozlu toprağa güzelliğini akıttı. Buradaki kutlama her şey olabilir. O yüzden hemen açık olun. Yarın da gelir, öbür gün de gelir. İnsanlar bir dakikada bir şeylere karar verip bir adımı atabiliyorlar biliyorsunuz. Siz bu noktada negatiflikten kesinlikle kendinizi uzak tutun. Her zaman pozitif olmak sizin yararınıza. Yolumuz aydın olsun, bayramınız kutlu olsun. Bir alın kabul edin, bir dahaki açılımda görüşmek üzere. Yorumları da yazmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.